Ya beni çekme oğlum ya.
Çektim biraz.
Neden?
Neden ya?
Geç geç. Geç.
Tarkan bu Tarkan seni.
Çağatay kankam yapmış, ben de yapacağım.
Lan festivalciler gelecek salak.
Sen videoyu izledin mi? Çağatay'ın bir videosu var böyle.
Bari bir çocuk giymiş böyle şekil böyle yakışıklı falan böyle hareketler.
Falan filan böyle. Dün izlettim mi onu? Aynısını yapacağım. Ben de yapacağım. <laughs> Bir yapsana, bir yapsana onu.
He?
Bir yapın. Dur dur bir dakika.
Ne o lan?
Al gözlük.
Güneş gözlüğü yok mu onun?
Salak, onunki de güneş gözlüğü değildi galiba.
Oğlum gözlük bir hiçbir zaman karizma olamaz şimdi. Yazlarda dışarıda.
Hayır, öyle güneş gözlüğü vardı elemanda da.
Senin karizman yeter Seymen Ağa.
Sen gel sen şöyle gel.
Hadi hadi tak tak. Tak sen.
Seymen Ağa senin karizman yeter.
Evet, Seymen Ağa taraftarlarını görüyorsunuz. Bakıp 31 çekiyor Seymen.
Seymen, Dur gözlüğü.
Gözlüğü tak.
Seymen, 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 aha, Seymen, aha, Seymen. Bir de o diz kapakları yukarıya çıkmazsa.